on kuruşa fotokopi çekerken yirmi beş kuruşa mal ediyor.
Bir dakika. Eskiden kaç alıyordun bunu?
Bir buçuk iki ay önce on beş liraydı. Şu anda altmış iki buçuk artı K D V.
Şimdi kaç lira?
Yani yetmiş yetmiş beş liraya tekabül ediyor.
yetmiş yedi. Bir dakika. Eski fiyatı bir daha söyler misin?
on beş on altı liraydı bir buçuk iki ay önce.
Bir top kağıt.
Bir top kağıt şu anda şu altmış iki buçuk artı K D V'yi alıyoruz. Çok da bulamıyoruz. Stokçular falan diyorlar ya, onlar saklıyorlar muhtemelen. on kuruşa fotokopiyi çekiyorduk. Üniversite öğrencileriyle çalışıyoruz biz. Şimdi yirmi beş kuruşa biz mal edemiyoruz fotokopinin sayfasını.
Durum bu.
Durum bu.
Özet bu. Öyle mi?
Yani çok, evet.
Ben de emekli öğretmenim zaten.
Çok büyük sıkıntı yaşıyoruz o konuda.
Evet, evet.
Yani bu konuya değin, değinmiştiniz.
Çok pahalanmış ya. Değil tabii tabii değil.
Evet.
Çok pahalı ya. Kolay gelsin efendim.
Gerçekten çok pahalı.
Hocam hayırlı burası ne? Vergi dairesi mi?
Öyle gözüküyor şimdilik.
Ne vergi alıyorsunuz?
Biz bir şey aldığımız yok.
Devlet alıyor sizden. Siz vergi dairesisiniz.
Yorum yapmayalım artık. Zaten her şey belli ya.
Her şey belli diyorsunuz.
Evet.
Var mı bir isteğiniz?
Sağlığınız.
Ocağın sahibiyim.
Çay kaç lira?
Düşük veriyorum. Bir buçuktan veriyorum.
Aa, ucuz seninki.
Evet. Yani geçen e, daha yeni zam yaptım.
Geçen yıl aynı fiyat.
Bir liraya satıyordum.
Bir lira değil mi? E nasıl kurtarıyorsun peki?
Başka yerde. İşte kendi yerim olduğu için, yoksa kurtarmıyor zaten.